Of canım çok sıkılıyor. Bilgisayarda sarmıyor. Ne yapacağım ben bu can sıkıntısıyla ya? Ne yazıyor lan bilgisayarda? Ne? Beleş uçak bileti mi? Hemen Tiki'ye haber vermem lazım. Tiki abi çabuk gel, beleş gezi buldum. Bak abi şurada yazanı oku. Evet Tiki abi gidelim lütfen. Yes be, o geziye gidiyoruz. Tüm yolcularımızın dikkatine. Uçağımız birazdan kalkacaktır. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız. Yes be, birazdan uçuşa kalkacağız. Yok be oğlum, ne korkacağım ilk olsa bile. Lan yardım edin, uçak bozuluyor. Uçağın motoru arızalandı. Birazdan düşecek uçak, kaza yapacağız. Ne? Tiki abi bir şeyler yapmamız lazım. Aa, düşüyor. Birader ben neredeyim? Sırtımda çok ağrıyor, başım da ağrıyor. Pişt, lan Tiki öldün mü yaşıyor mu? Tiki kalk lan hadi yerine yat. Vallahi ben de bilmiyorum abi nerede olduğumuzu. En son uçaktaydık, ormana düştük herhalde. Ne benim yüzümden olacak lan? Tamam hadi hazırlanıp gidelim diyen kimdi? E ben miydi? Ya sen şimdi onu boş ver de biz buradan nasıl kurtulacağız oğlum?